Merhaba arkadaşlar, ben Oyundan Berkay. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serideyiz. Bu sefer Minecraft değil, bu sefer N S S oynuyoruz. Hemen Türkçe yapalım ve başlayalım. Bu seri çok izleniyor diye düşünüyorum. Ben de sizler için biraz, yani bu seriye başladım. Pratik yapmama gerek yok. Ben önceden bayağı oynuyordum bu oyunu. Vuruş rehberini görelim. Siz de bilmiyorsanız başlayayım diye. Topa dokun. Buraya vur. Gol. Biraz ses kısalım. Evet. Falso. Buraya. Gol. Böyle. Böyle. Gol. Yani bu şekilde bir oyun. Ananı. Oraya yanlış yere vurduk. Rüzgar oraya doğruysa biz de. Oha. Abi çok dur dur. Yapacağım. Tamam. Gol. Olsun. Okey. Şimdi kariyer. Adım. Soyadımı yazınca normal isim olarak gözüküyor. Ben Berkay diyeceğim. Soyada gerek yok. Peki. Okey. Evet. Tamam, devam edelim. Bir iki dakika olmuş, daha oyuna yeni başladık. Böyle güzel bir seri olacak diye umuyorum. Teknik meknik. Ben fazla bildiğini şimdi bilmem ne falan. Okey. Serbest vuruşları nasılmış bakalım görelim. Böyleymiş bakalım. Gör. De kale dibinden serbest vuruş mu oluyor? Tam ortaya vurdu, direkten döndü. Abi. Gol he. Hızlanmam gerek. Oo, bunda var ya, bu çok iyi ya. Bunu çok seviyorum. Arkadaşım manken al bebem. Kimle? Giresunspor. Evet, o daymış.
Okey. Tamam. Hemen ilk maçımıza çıkalım. G B S B ile maçımız var. Şu maçı bir kazanalım, bir kazanalım. Başladı. Şunu hızlı yapıyorum ben. Böyle yaparsak. Arkadaşlar bunu da hep ileri göndermeye çalıştım. Tabii benim gibi salaklık yapmayın. Böyle hızlı yapacağım ki Berkay top sürme şansı. Oo, buna çok iyi. Oye, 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 oye. Bir ceza sahasında. Verdi pasını. Vurdu, gol oldu. Asist. Ben genelde forvet seviyorum. Berkay da çıkabilir. Berkay gidiyor. Berkay gidiyor. Süper. Hücum şansına sahip. Berkay pasını verdi ya. Verdi. Vurdu. Kaleciden dönüyor. Serbest vuruş. Neyse devam edelim. Berkay gidiyor. Oba. Boşta. İlk golünü atıyor Berkay. Berkay top kontrol etti. Berkay verdi pasını. Berkay asisti de yaptı. <laughs> Böyle yapıyorum da falan canını sıkılmasın diye yani. Aha gol yedik üç iki. Serbest vuruş. Berkay topu yine kazandı. Berkay yine pasını verdi. Güzel gol olmadı ama. Tamam. Okay. Güzel. Tamam. Ok. Ok. Tamam ya. O benim boyunca otuz iki yard falan. Hı. Bakalım şimdiki maçımız kiminle? Bakalım kaçıncı, yedinci olmuş. Göztepe'ye bak dört bir yenmiş. Neyse devam edelim. Maçın yıldızıymış olmuşuz. Berkay Giresun formasıyla çıktı ilk başta maçın adamı oldu. Antrenör güzel açıklama yaparken ondan bu kulüpte tam ihtiyacım olan şeye bahsetti. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, böyleydi yani. Devamı gelecek. Şimdi bu bir kısa, hem, hemen canınızı sıkmayın. Böyle bir kısaydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü her an gelebilir. Takipte kalın.